Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü durağımız olan Diyarbakır'dan seslenmekteyiz. Bayram Oğuz Sigortacılığın konuğu olduk. Yanımızda Bayram Bey bulunmakta. Bakalım hayatımızdaki sigortanın önemini bizlere nasıl vurgulayacak. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bayram Bey. Sizleri tanıyabilir miyiz öncelikle?
Bayram Oğuz Sigorta Aracılık Hizmetleri adı altında 23 yıldır bu mesleği yapmaktayım.
23 yıldır sigorta hizmetleri ile ilgili Diyarbakır halkına hizmet vermektesiniz.
Evet.
Bayram Oğuz Sigorta'yı tanımak istiyoruz. Kaç yıl önce kuruldu ve sunulan hizmet nedir?
Sigortacılık hayatım 89 yılında başladı. 96 yılından bugüne kadar da kendi adıma sigortacılık yapmaktayım. Sigorta şirketlerinin 7-8 sigorta şirketinin acenteliğini yapmaktaydım. Ancak şu an sadece Anadolu Sigorta ve Groupama Sigorta'nın yetkili acentesiyim.
Evet, Anadolu ve Groupama olarak hizmet vermektesiniz.
Evet.
Sunmuş olduğumuz hizmetlere değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ki artık hayatımızda sigortanın önemi çok büyük. Sizler sigorta anlamında Diyarbakır halkına nasıl bilinçlendirdiniz ve ne gibi hizmetler sundunuz?
Şimdi sigortacılık, biz güven satıyoruz.
Önemli nokta da bu.
Evet.
Sigorta demek eşittir güven demek.
Yani biz şu kağıt parçasını satarken sigorta yapmış oluyoruz. Şimdi dini açıdan da onu değinmek istiyorum. Şimdi Allah der ki tedbiri al, takdiri Allah'a bırak.
Takdirine Allah'a bırak.
Şimdi sigorta deyince de bu akla gelmeli. Ben mesela sigortacılık anlamında yıllardır bu sektöre hizmet etmekteyim. Aynı zamanda Türkiye Sigorta Sektör Meclis Yönetim Kurulu üyesiyim. Yani Türkiye'deki 40 tane sigortacıdan biriyim.
Çok güzel bir çalışma.
Burada benim ilk sigortacılığa başlarken bir sloganım vardı. Sigortacılık hasar esnasında belli olur. Bugüne kadar yaptıklarım yarın yapacaklarımın garantisidir. Burada Diyarbakır'daki sigortaya ihtiyacı olan insanların %90'ı bunu bilir.
Evet, Bayram Oğuz Sigorta olarak, sigorta aracılık hizmetleri olarak hayatımızda neleri sigortalatabiliyoruz sizlerle beraber?
Şimdi sigorta deyince insanların aklına sadece araç sigortası geliyor. Oysa ki bana göre Türkiye'deki yaşayan veya Diyarbakır'da yaşayan bütün insanların eğer evinin, iş yerinin, arabasının hayat sigortasını, sağlık sigortasını, sorumluluk sigortalarını yaptığı takdirde yarına daha güvenle bakabileceğine inanıyorum. Benim bir tezim var. Türkiye'deki tüm insanlar Konut sigortasını, iş yeri sigortasını, araç sigortasını veya aklına gelebilecek tüm sigortalarını yaptığı takdirde Türkiye'de en başta söyleyeceğim hırsızlık tamamen biter.
En önemli nokta bu aslında düşündüğümüzde. Çünkü Türkiye'nin ekonomik koşullarından dolayı çevremizde hırsızlık olayları, hayatımızdan birçok şey çalınmakta aslında.
Evet.
Bunu sigortalattığımız anda devre dışı bırakılmış olunuyor birçok kişinin yapmış olduğu hatalar.
Aynen.
Şunu da öğrenmek istiyorum. İzleyicilerimize ve Diyarbakır halkını bilinçlendirmek adına hayatımızdaki sigortanın önemini nasıl vurgularsınız? Uzun yıllar çünkü bu sektördesiniz ve bin bir çeşit insanın iş yerini, aracını, hayatını sigortalatabiliyorsunuz.
Şimdi hayat... Evet. Evet.
Neler söylemek istersiniz buradan?
Ben insanlara şunu söylemek istiyorum. Yarına güvenle bakabilmek istiyorlarsa ve dinimizde de yine yazar veya halk arasında da bu konuşulur. Sağ gözü kapattığı zaman sol göze faydası yoktur. Eğer insanlar, tüm insanlar sigortalarını yapmış olduğu takdirde hem sigorta primleri daha aşağı düşecektir, hem de herkes sigorta yapmış olacak ve üçüncü şahıslara muhtaç olmayacaktır. Hiç kimseye muhtaç olmayacaklardır. Çünkü güvenle yarına bakacak. İşte ben sigortamı yaptım, evimin, iş yerimin, arabanın sigortasını yaptım. Yarın ya da ferdi kaza sigortamı yaptım. Yarın bir kaza geçirmesi durumunda sakat kaldığı zaman hiç kimse bakmaz. Ama sigorta yapmış olsa o sigorta şirketi onu ödediği tazminatta o zaman herkes onun yanında olur.
Kimse yanında olmaz. Evet, doğru. Toplumun yapısı bu diyoruz. Aslında Bayram Bey, düşündüğümüzde sigorta fiyat endeksli değil de teminat endeksli olarak vurgulanır. Bunu da duymak istiyorum sizlerden. Neden böyle bir yorum yapılmakta?
Şimdi şunu söyleyeyim. Yeni sigortacılık yasası çıktı. Bu yeni sigortacılık yasasında da 1. sınıf ile 4. sınıf arasında değişen poliçe şartları çıktı. Bu özellikle kasko poliçeleri için söyleyeyim. Şimdi kasko poliçesinde insanlar hep şunu düşünüyor. İşte benim aracımın X1 marka aracımın bedeli 30 bin lira. X1 sigorta şirketi 1500 lira dedi. Başka bir sigorta şirketi 1000 lira dedi. Evet, sigorta sigorta. Adı sigorta doğru. Ve halk arasında full sigorta diye adlandırılır. Oysa insanlar şunu kaçırıyor gözden. Evet, bütün sigorta şirketlerinin aracın çarpması, çarpışması, devrilmesi, yanması durumunda evet tüm sigorta şirketleri hasarın tamamını öder. Ancak doğal afetler veya o mevcut aracımızın üçüncü şahıslara maddi veya manevi zarar verdiği zaman sigorta poliçemizde o kapsıyor mu? Veya kapsıyorsa hangi limitlerle kapsıyor? Yani buna örnek vermek gerekirse Türkiye'de şu an hiçbir sigorta şirketi bu riski almadı. Anadolu Sigorta üçüncü şahıslara vereceği maddi zararı sınırsızla adlandırıyoruz biz. Manevi tazminat anlamında ise 2,5 milyon Eski paraya göre 2,5 trilyona kadar manevi tazminatı karşılıyor. Ancak hiç kimse bunu dikkat etmiyor. Herkes fiyat endeksli poliçe yapma taraftarı.
Sigorta var, sigorta var diyoruz.
Evet.
Yani izleyicilerimizi buradan bilinçlendirmek adına sigorta yaparken koşullarına dikkat etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Fiyata bağlı kalmıyoruz. Koşullar hangisinde iyiyse değerlendirmemiz gerekiyor.
Ve orada özür dilerim. Orada şunu yapmak gerekiyor. Sigorta poliçesini yeni yasa çerçevesinde kapsadığı veya kapsamadığı veya muafiyetli olup olmadığı işte poliçenin ilk sayfalarında yazmaya başladı.
Dikkat etmemiz gerekiyor bu hususta.
Orada lütfen onlara insanlar dikkat etsin, ne satın aldığını bilsin. İngilizlerin dediği gibi ben ucuz mal alacak kadar zengin değilim.
Çok güzel bir laf.
Lütfen sigorta poliçesi alırken de neleri kapsadığını veya kapsamadığını poliçe üzerinde inceleyin ve onları da tikleyin. Yarın başınıza bir şey geldiği zaman yarına güvenle bakmış olursunuz.
Teminatınız sağlam olsun diyoruz izleyicilerimize.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, kaç kişilik bir ekiple hizmet vermekteyiz burada Bayram Oğuz Sigorta'da?
Ben 8 kişilik bir ekibim var. Bu anlamda yanımda çalışan personel A harfinden Z harfine kadar sigortanın tüm terimlerini bilir.
Profesyonel bir ekibiniz var ve gerçekten de kuvvetli çalışmaktalar bu anlamda.
Yani evet.
Şunu da öğrenmek istiyorum. İleriye dönük hedef ve projeler muhakkak vardır.
Kesinlikle.
Hedef ve projeleriniz nelerdir?
Şimdi benim hedefim şu: sigortasız ev kalmasın, sigortasız araç kalmasın, sigortasız iş yeri kalmasın. Mantığım bende yapılması önemli değil. Yani Diyarbakır olsun, Türkiye'deki insanlar olsun. Tüm herkesin mutlaka sigortası yapılmış olsun. Doğal afet sigortası olsun, diğer kaza branşları olsun, sorumluluk sigortaları olsun, ferdi kaza sağlık sigortaları olsun. Bütün herkesin, Türkiye'de yaşayan 75 milyon insanın hepsinin sigortası olmuş olsa hem biz daha ucuz poliçe kesmiş olacağız, hem herkes bu hizmetten hayatını teminat altına almış olacak.
Hayatını teminat altına almış olacak. Evet, sadece Diyarbakır halkına mı hizmet vermekteyiz Bayram Oğuz Sigorta olarak, yoksa Türkiye'nin her yerinden insanlar sizlerden sigorta işlemleri için başvurabiliyor mu?
Yani 20 yılı aşkındır bu mesleği yapmaktayım. Diyebilirim 60 vilayet civarında benim müşterim var ve hala ben poliçelerini yapmaktayım. İşte zaten web ortamında da biz poliçelerini göndermekteyiz. Veya tabii kesinlikle
İnternet çağında yaşıyoruz ve internet üzerinden her şeyi halledebiliyoruz. Bize ve izleyicilerimize son olarak sektörünüzle ilgili diğer sigorta firmalarından sizi ayıran en önemli özelliği söyler misiniz?
ulaşabilirlik olması.
Yani 7/24 bütün branşlarda veya bütün meslek konumlarında 7/24 derler. Benim şöyle bir işlem yapıyorum. Herkese de öneriyorum. Benim şahsi cebim tüm sigortalarımda var. Şahsi cebimin çekmemesi durumunda ikinci bir şirket cep telefonu, onun da çekmemesi veya şarjının bitmesi durumunda üçüncü bir telefona, o da bitmişse ev telefonum otomatik olarak çalmakta. Yani gerçekten de 7/24 hizmeti yapmaktayım.
7/24 sigorta hizmetimi bütün halkıma, Türkiye'deki herkese verebiliyorum diyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Teşekkür ediyorum ben vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı, başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz Diyarbakır'a geldiğiniz için. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok sağ olun konuk ettiğiniz için.
Yarın tekrar bekliyoruz.
İnşallah diyoruz, biz de Bayram Oğuz Sigorta'yı Türkiye'nin her yerinde görmek istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Diyarbakır'dan seslendik. Bayram Oğuz Sigorta'nın konuğuyduk. Hayatımızı sigortalatmanın önemini kendileri vurguladı. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşçakalın.